Serkan Bey.
Serkan Bey. Uğur Bey nereden sorumlu?
O zabıtaya mabıtaya bakıyor herhalde.
Ha öyle galiba. Evet evet.
Şeyden mi? Konserlerden falan da mı sorumlu?
O yok, o Fahrettin Bey'in işi o.
Konserlerden Fahrettin Bey mi sorumlu?
Tabii.
Uğur Bey niye o zaman konser?
Ya ikisinin nereden bir sorumlu olduğunu bilmiyorsun ya. Bakıyorsun biri bir yere çıkıyor.
Seslerimizi kısma. Ver videoyu.
Enver her yere girip çıkıyor mu Enver?
Bak Lokman abi. Ne yapıyorlar? Bak bak Lokman abi. Ver videoyu. Sesimizi alma. Bak. Geliyor. Seda Sayan Hanım geliyor. Bak şimdi abi kim girecek karıya bak. Bak bunu izledikçe var ya bak. Buyur Uğur Büyükçulcu geldi.
Ha. Şu hareketi bak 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 bak.
Bak bak.
<laughs> Vay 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 vay. Vay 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 vay.
<laughs> Bir daha başa al, bir başa al. <laughs>
Vay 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 vay.
Bir başa alalım bir daha.
Bunlar hiç görmemiş gibiler ya. İyi ki o makamlara gelmişler ya.
Bak abi şimdi. Bak Seda Hanım geliyor.
Şu Melek Mosso'dan sonra getirilen çok değerli bir sanatçımız değil mi?
İyi de. Bak şimdi Lokman abi. Bak. Seda Hanım bir çocukla fotoğraf çektirecek. Buyur.
Acaba niye eğildi o kadar Uğur Büyükçulcu?
Bak bak.
Bak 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 bak.
Bak.
Kadraja giremedi.
<laughs> Gel gel bize gel bize gel.
Vay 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 vay.
Şimdi bu Isparta Belediye Başkan Yardımcısı değil mi bu?
Abi koskoca belediye başkanı kulüste mulüste çekineydin ya. Yani Seda Hanım bir fotoğraf deseydin. Yani hiç mi çekinmedin yani? Ya da o nasıl hareket o Lokman abi ne diyorsun abi? <laughs>
Ya bunlar nasıl bir şey? Biri böyle de öbürü de beni kıskanmaya başlamış.
Ona.
Fahrettin Bey. Saçlarını bağlamaya başlamış benim gibi. Saçları vardı onun ya.
Hı.
Ondüline tipler yani ondüline böyle. Saçını bağlamaya başlamış. Ben bu makama kişisel, karakteriksel ve bireysel olarak asla bir şey demiyorum. Asla.
Tabii canım.
Haddime de düşmez. Ama benim belediyemin makamının, belediye başkanlık makamını kapasite olarak kaldırabildiklerini asla düşünmüyorum. Kişisel çok seviyorum. Saygıda kusur etmem. Onların da öyle. Ama bu makam gittikten sonra buraları bir daha zor görecekler de şu düştükleri hale bak ya. Bir çocukla fotoğraf çektiriyor sanatçı, o da giren diye. La hiç mi görmedin ya? Hiç mi görmedin? Ahmet'le çekilsene bizim Ahmet'le. Ne güzel şarkılar söylüyor.
Deli amadı lan.
Bir çekilsene. Garibanla çekil bir garibanla. Evine aş ekmek götüremeyen, akşam evinde tenceresini kaynamademeyen yanına gitsene bir. Bu makamlar, bu kravatlar çok erken iner. Baki kal. Bilgin arttıkça düşmanın çok olur demiş. Ama rütben arttı mı da başak gibi boynun yere ya. Bunlar gittikçe zıvanadan çıktılar ya.
İşte olmaz. Yani olmaz paşam. Askerde yürüyüş yaparken hani sol sağ yürüyüş yaptırırlar ya. Ya adama oğlum düdük çaldı mı sol ayağını at dedim o sağ ayağını atar. Ayır şunu derler mesela.
Evet.
Bu nereye gidecek? Gel hizmete. Nereye? Ya bunu işte lavaboların olduğu yerin temizliğini yapsın. Ne yapalım?
Patates soysun. Evet.
Patates. Orada yapsın. Bunların özelliği bitti ya. Bunlar, üzülüyorum ben. Vizyon yok, vizyon. Vallahi yok vizyon ya. Ya çok özür dilerim, hemen bitireceğim.
Buyur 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 buyur.
Genç İş İnsanları Derneği midir? Onda bir görevi daha var Uğur Büyükçulcu kardeşimizin. Allah'ını seversen ya. Siz Isparta'daki iki üniversite ki bana göre tek üniversite ama yapacak bir şey yok. Tüzel kişilik olarak iki üniversite. Ya siz bir üniversiteye bir bina yapabilecek kadar siz kalkıp o kadar sığ düşündünüz ki bir dernek marifetiyle ondan para dilenip bundan para dilenip bir üniversiteye Sayın Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla atanan rektörünün bulunduğu bir üniversiteye basit basit iş yapıyorsunuz ya. Bina yapıyorsunuz ya.
Çok küçük bir şey söyleyeyim mi?
Lütfen buyur. Buyur lütfen.
Normalde bu konu başlığıydı ki hatta haftaya Mehmet unutturma, not al onu. Açalım onu, önemli o. Bu bahsettiğim bina var ya. Süreyya Sadi Bilgiç Bey ne diyor biliyor musun abi?
Evet.
Bina benim işim diyor ya. Ne derneği diyor.
Evet.
Yani böyle ondan bundan diyor, ne derneği bina.
Belediye başkanına söylüyor böyle değil mi?
Bina benim işim diyor. Tabii bina benim işim diyor.
He.
Süreyya bir takan yok. O da tamam dedi. Hadi hadi buyurun o zaman dedi.
Ya.
İşte.
Kardeşim ya yanlış yapıyorsunuz ya.
Uğur Bey'e ne diyorsun Enver? Uğur Büyükçulcu. Yeni doğan, bebeği yeni doğan o gariban babayla da fotoğraf çektirdin mi? Hani işten çıkarmıştınız ya.
Ya.
İşten çıkardığın yeni doğan bebeği olan o babayla da böyle fotoğraf çektirdin mi? Uğur Büyükçulcu. Atatürk Parkı'nda kaç para ciro toplanıyor? Ve size kaç para geliyor? Üstündeyim. Bilgin olsun. Ne diyorsun Enver? İstiyorsan yoruma başlamadan önce bir daha izleyebiliriz.
Evet, izleyelim.
Buyur. Figen Hanım lütfen bak sesimizi de kesme.
Bunlar ikisi ne kadar çok sanatçı merakları ya. Fahrettin abi.
Lokman abi o hareket var ya, ona bittim ben.
Canım neler ister diye bir sanatçıyla da böyle ağzına girecek gibiler diye böyle dudaklarını böyle.
Bak bak Lokman abi bak. Bak. Karaya girdi.
Isparta Belediye Başkan Yardımcısı saygılı seyirciler.
Bak bak. Bak bak.
Bak bak.
Enver buyur abi.
Vay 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 vay.
Ya bunun başı ne ki, yardımcısı ne olacak? Şimdi Fahrettin Bey robotla dans eder.
<coughs> Paradaktı.
Para takar. İşte Uğur Bey böyle şöyle nasıl ediyordu?
Tek. O
Önce şöyle bir diyor, sığmayınca bir daha böyle diyor. <laughs> Tamam. Şimdi
Ağlanacak halimize gülüyoruz ya.
ya az önce de dedim ya, bu bahsettiğimiz, konuştuğumuz kişi, altını çizerek söylüyorum, Uğur Büyükçulcu değil. Isparta Belediye Başkan Yardımcısı.
Tabii canım, şahsıyla hiç vallahi işimiz yok.
Aynen öyle. Asla.
Şimdi ne kadar acı bir durum ya. Ne kadar acı bir durum. Ben Uğur Bey'e şunu söylüyorum. Uğur Bey yukarı mahallenin çocuğu. Isparta'nın yerlisi. Yarın bu seçimler gelir geçer. Bu makamlar gelir geçer. Şu anda makamlarda bulunan insanlar biri köyüne gider, öbürü başka şehre gider.
İşine güzel gider, gücüne gider.
İşine güzel. Ama Uğur Bey burada yukarı mahallede yaşamaya devam edecek. Bence ona göre davransa, kendine yakışanı yapsa daha iyi eder. Muhammed Uslu konuya girdiği için ben girmiyorum. Sadece şunu söylüyorum. Yanlış işler peşinde dolaşıyor. Bu kadar.
Sayın bazen paylaşım yapıyor ya, işte belediyenin bizim emektar temizlik işleri, temizlik yapıyorlar, caddeleri süpürüyorlar, yıkıyorlar ya, yazıyor.
Hı hı.
Sayın Belediye Başkanımız Şükrü Başdeğirmen'in talimatlarıyla. <laughs> Talimat vermesi yapmayacak mısınız? Lan yapmayacak mısınız ya? Babanızın çiftliği orası ya. Lan senin işin o.
Aynen öyle abi.
İşin o senin.
Ya.
Aynen öyle abi. Şimdi süpersiniz demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Bu videoyu bir de aradım şimdi de hemen 10 saniyede bulabilir miyim diye bulamadım. O Fahrettin Gözgün robota para takıyor. Robota.
Ha ben de var o ya.
Para kime takılır Lokman abi?
Para hak edene takılır. Diyelim.
Neyse bakalım. Peki.
Hak edene.
<laughs> Peki. Şimdi Uğur Bey, ben sadece şu cümleyi söyleyeceğim. Son bu cümleyi söyleyeceğim. Uğur Bey, Uğur Büyükçulcu, Fahrettin Bey, her iki başkan yardımcımıza da sesleniyorum. Başkan yardımcımız.
Tabii canım.
Yardımcımız diyorum bak. Kızıyoruz, mızıyoruz falan da başkan yardımcıları.
Görsek şuraya gelseler önümüzü ilikleriz. Makama saygımız var.
Şimdi ikisine de yok buraya gelse iliklemem de makamına girsem iliklerim. İkisine de şu cümleyi söylüyorum. Şükrü Bey, Sayın Şükrü Başdeğirmen Karun kadar zengin. Yemin olsun o Sayın Başkan yani Şükrü Bey vallahi çekilir 20 milyonluk villasına, örnek veriyorum, bilmiyorum ne kadar oturuyor. Yani şuradaki çok 20 etmez de şuradaki oturduğu vardır villası millası. Çekilir oturur. Vallahi bak böyle var ya, çayını demle koyar. Şükrü Bey'in yani ekonomik olarak Şükrü Bey'le ilgili bir durum yok.
İhtiyacı yok.
Vallahi o var ya çekilir bir yere oturur. Bak yine beraber karşılaşırız. Yine Mimar Sinan'da beraber yürürüz. Buna gerek yok ya.
Aynen öyle.
Bak eleştiriyoruz falan tamam da. Vallahi bak hep aynı şeyi anlatıyorum abi. Geçen bir yerde oturuyorken şahit olan birisi denk geldi. Onun yanında da anlattım böyle değil miydi diye. Fahrettin Bey'le Antalya'da Dippo'ya girerdik abi. O bana hediye alırdı, ben ona hediye alırdım.
Ben de çok severdim. Vallahi Ali İhsan Temurçin şahit. İkisini çok severdim ben.
Fahrettin Bey dünya görüşü falan çok böyle geniş, vizyonlu birisiydi.
Entelektüel bir insan.
Abi ne ettin ya sen? Yani bozdun sistemi ya. Yani işçiyle, mişçiyle, onunla bununla falan. Uğur Büyükçulcu. Partiden çok eskiden tanırım Uğur abiyi. Hem iyi tanırım yani. Bak Uğur abi diyorum.
E ne oldu ya? İşte Uğur abi partideyken falan böyle gayet mülayim böyle. Lokman Bey hoş geldiniz, Enver Bey hoş. Ne oldun sen ya? Ne oldu yani? Ya ne oldu? Bitti, 4 sene bitti. Ne oldu? Ömür bitiyor ya.
Tabii tabii.
Aynen öyle.
Ya sen yani benim gözümün önünde hüngür hüngür ağlayan babayı gördüğüm için ben size böyle böyle agresif konuşuyorum ya. Hakaret etmeden.
Küçük bir dipnot.